Efendim hocam?
En küçük haritayı aç.
Hepsi aynı harita.
Tamam, o zaman aç birini, fark etmez.
Tam Erangel olsun. Yeni Era.
Şu an Bilal'le beraberiz. P U B G oynayacağız bugün. Bilal'i yeneceğim.
Hocam yanı yok ki.
Yenme yok mu? Tamam, o zaman nasıl yani? Yenme nasıl yok?
Beraber yaptık.
Ha, ikimiz mi başkalarını yeneceğiz?
Evet.
Tamam.
Ne güzel M K.
Efendim?
Ne güzel M dört yüz on altı M K
Anlamadım.
oldu.
Hadi başlayalım.
Hocam silah var mı?
Silah mı?
Evet.
Ben silaha karşıyım Bilal.
Sen ne oynuyorsunuz o zaman?
Ben taş atacağım. Ha, sesim gitmiyor herhalde şu an. Kalp adasına gidiyoruz. Bak ne güzel böyle sevgi, kardeşlik, barış. İlla birbirimize ateş etmek zorunda değiliz. Gerçi oyunda büyük ihtimalle edeceğim ama. Bilal. Bilal sesim geliyor mu? Aa, Bilal bana vuruyor. Ha, İlla birbirimize mi vuralım? Ama burada ya bunlar niye çıplak ya?
Evet hocam.
Abi kıyafet yok mu?
Ya ben diyorum. Şapkam nasıl?
Bunlar niye çıplak?
Hocam, kart.
Ses, sesin çok gidip geliyor Bilal.
Efendim hocam?
Sesin çok gidip geliyor.
Böyle.
Hı?
Şimdi biraz.
Benimki de mi öyle?
Evet. Heh, geldi şimdi normal.
Şu an konuşmuyorum Bilal. doksan dokuz oyuncu mu var?
Hocam var. yüz. Ya doksan üç oldu. doksan dokuz oldu.
Ha, atıyorlar.
yüz oldu mu?
Ha, şu an atıyorlar birilerini. O yüzden herhalde.
Acaba?
Efendim?
Hile mi açtılar? Hile mi açtılar diyorum. Canım.
Ha, bizi de attılar. Ha, uçak gidiyor.
Hocam ben açtım.
Bilal bura çok büyük ya. Bakar mısın? Kalp Adası. Neydi buranın ismi?
Herhangi yok. Herhangi yok.
Ere, Eren ne?
Nivera. Nivera.
Ne?
Nivera.
New Era. Ha, şeyin adanın ismi mi?
Evet. Hayır. Haritanın ismi.
Haritanın ismi. Şuradan bir bakayım haritaya. Haritamız böyle. Burada bıraktı, uçak bizi bıraktı gidiyor.
Tam.
Biz buraya düştük.
Var.
Buradan aa, çiftliğe düşmüşüz. Çiftlik demek değil mi farm?
Var. Bilmiyorum. Hayır. Hocam Beylikdüzü var ya.
Beylikdüzü mü?
Zeytinburnu.
Zeytin...
Evet. İstanbul'un de.
Ne?
Mesela işte o yüzden burası Era'nın bir şeyi. Neydi? İlkesi gibi.
Oba. Bilal hadi hemen yenelim bitirelim. Neredeler?
Hocam bekleyin daha. Maçın başı.
Ben nereye gideyim?
Hocam silah alayım.
Silah. Şurada silah olabilir mi acaba? Bir şansımı deneyeyim.
El bombası. Hocam silahınız var mı?
Yok. Şuraya tırmanacağım. Seviyorum böyle yerlere tırmanmayı.
Gelin.
Ha, buraya tırmanamıyor muyuz?
Allah.
Bilal biri ateş ediyor Bilal.
Hocam geliyorlar.
Jandarmalar geldi.
Yok. Şeyden.
Ben şu, şu tarafa gideceğim ya. Nasıl koş?
Hocam orada adamlar. Gelin silah vereyim.
Nasıl koşuyor? Ne? Sen neredesin?
Silah vereyim. Gelin.
Silah ver bana. Geri vereceğim.
Ama tak.
He?
P doksan.
Ne? Sesin çok gidiyor ya. Tamam verme verme, ben kendim yaparım. Ne, nasıl koşuyorduk? Şöyle mi? Aha. Koşu nasıldı ya? Bilal?
Hocam.
Oo.
Şey yapıyor.
Bir koşuşu var.
Bomba.
Tamam tamam koşuyorum. Sal.
Hocam çok gitmeyin orada adam.
Sağlık.
Şuradaki eve geç.
Orada mı? Yat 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 yat.
Şuradaki eve geçin hocam, silah alın.
Şurada adam mı var?
Ben korurum. Hocam şu eve geçin, silah alın.
O zaman koş. Koş koş koş. Aha biri var. Bilal. Bismillah.
Hocam hadi gel gösterelim. Gösterin.
Bilmiyorum, bir ses geliyor. Allah silah silah. Ha tamam, kaskımı taktım ya.
Öldürdüm hocam. Hocam gelin silah vereyim. Burada adamların silahı var.
Aa buldum silah. Aa vallahi silah buldum.
Ne?
Buldum buldum silah buldum.
Oo, S on iki K. Onu almayacağım.
Oo bak bu silah. Aha.
Allah. Hocam yavaş.
Adamın kafasına atarım bu silahı.
Hocam yavaş.
Ben ateş ateş ediyorum ya.
İyi mi? Allah Allah. Bekleyin, adam var.
Nerede?
Hocam. Ölmedim ölmedim. Daha var.
Tamam ben pustum buraya. Ne oldu ya?
Adam nerede?
Aha bundan. Ha şuna bak.
Adamı tuttu. Adamı gördüm, adamı gördüm. Mermimi değiştireyim.
Hocam iki kişiler gelin.
Nerede? Siz kimsiniz oğlum?
Bir kişi öldürdüm, bekleyin.
Aa, birini gördüm galiba.
Öldürdüm hocam. İki kilim var.
Neredesin? Kilim mi var?
Buradayım hocam.
Ne kilimi?
Evet iki kişi.
Aha bu mu?
Hocam yavaş.
Bu sen misin? Ha bu sen misin oğlum ya? Bilal desene benim diye ya.
Bu ne?
Ben de sana ateş ediyorum boşuna.
Hocam burada alın.
Aldım. Oo.
S K S yap.
Of of of. Vallahi var ya T S K gibiyim. Neredesin? Hadi gidelim. Ne, ne, neredeler bunlar? Ne?
Alana geçeceğim de daha var.
Neredesin?
Buradayım. Binanın içindeyim.
Hadi gidelim ya. Ne yapıyoruz burada?
Evet.
Burada kimse yok. Ben da, dağa çıkıyorum.
Toplayın.
Mayın mı?
Toplayın. Yani toplayın her şeyi bir şey.
İşte da, bakalım da Allah. Oo. Şuraya gittik mi ya? Ya şu silah.
Al, alan yakın ya. İşleriz.
Bilal benim gideceğim yere. Neyse hadi git, ben de buraya gideyim. Oo, şurada fabrika gibi bir şey var.
sekiz x.
He? Ne oldu? Biri mi geldi?
sekiz x buldum.
Ne? Ne buldun?
sekiz x.
Ne?
sekiz x.
Wikivik mi?
Dur. Tamam. A V M takılan.
Anla. A V M mi?
Evet.
A V M. A V M alışveriş merkezi demek değil mi ya? Aha biri var. Vallahi biri var Bilal.
Hocam yavaş bekleyin.
Bak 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 mahvedeceğim onu.
sekiz.
Dış, dış. Aha. Aha öldürdüm. Vallahi öldürdüm.
Hocam sekiz x.
Efendim?
Adamları sekiz x S K S ile bir de sekiz x O. Bir de M yedi yüz altmış
Bil- Bilal birini öldürdüm.
Yeriniz mi var?
Aha kilim var.
Nerede hocam adam?
Adam hakkın rahmetine kavuştu. Cennettedir diye tahmin ediyorum. Umut ediyorum.
Lutuka nerede? Ha buradayım. Acaba ne var? Hiçbir şey yokmuş ya.
Hoppala. Hop. Hop.
Hocam.
Aha geçtim.
Ben de
Oo ne? Oğlum dur. Orak buldum. Orak mı? Orak mı bu?
orası dövüş basma. Alın.
Alamadım. Yer kalmadı galiba.
Al.
Oğlum benim alacağım yerlere geliyorsun Bilal ya.
Yakın dövüş. Al.
Hadi geç.
Hocam ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum. Araba buldum. İnşallah çalışıyordur. Çalışmıyor.
Hangisi hocam? Gelin. O çalışmıyor hocam.
Oo, burada da bir şeyler buldum. Yelek melek.
Ne güzel.
Oo, tabanca. Beylik tabancası.
Burada ne var?
Hadi gidelim.
Oha.
Hadi şey gidelim. Nereye gidelim?
Alana.
Yani sen git, ben seni takip edeyim.
Hocam
Neredesin?
buradayım. Ha.
Koş, geliyorum.
Adamlar şimdi dağlık alan var mı? Of. Of. Hastaneye verse var ya adamları ne öldürdüm. Aa, mantar. Hocam gidiyor musun? Ha, orada.
Geliyorum geliyorum, arkandayım. Sen koş. Nereye gidiyorsan peşindeyim. Sen oraya mı çıkıyorsun? Ben de şuraya bir bakayım ya. Şurada bir şey var.
Hocam ben ben yukarı bakıyorum, siz de aşağı bakıyorsunuz. Oo, mini buldum.
Uçak var orada. Ne buldun?
Mini.
Mini ne?
Mini. Hocam sizde hangi silahlar var?
Bilmiyorum ki.
Çantayı açın hocam, orada yazıyor.
S altı S altı yüz seksen altı D P yirmi sekiz.
Pompalı. Hocam S altı bırakın, gelin şuradaki D B, D B C alın. O pom, bu pompalı daha iyi.
Aa yok. Ben bu silahla başladım.
O pom.
Bunu bırakmam.
<laughs> Hocam kaçma.
Aa o oy, oyun dondu. Ha tamam.
Ama D B. Aa, benim görevim tamam.
Bilal'cim biz biz yola çıktıklarımızı yolda bulduklarımıza değişmeyiz.
Oyun alanı.
Aha bak neler buldum burada. Arbalet. Tencere mi?
Abi hocam kötü.
Tencere buldum. Oo arbalet. Arbalet almak istiyorum. Arbaleti alacağım.
Evet, hocam o tava yık.
Vallahi arbaleti aldım Bilal. İyi midir arbalet?
Yok.
Ne, neden?
Sen sadece bayılmak için. O da çok yani adam yerinde duruyorsa.
Yok ya, iyi iyi gibi. Baksana. Bak sana atayım bir tane. Onu dursana.
Hocam bayılmam. Bakın bayılmam.
Sen niye bayılmıyorsun?
Hocam neydi? Adını unuttum. Çantadan ee, pompalıların şeyini şey bıraktınız da yere.
Pom neyi? Pompalıyı bıraktım.
Ne?
Hadi gidelim.
Hadi oyun alanına.
Hadi hadi gidelim. İşim şey yapalım. Aa, birilerini bulalım. Kaç kişi kaldı oyunda?
İki leşim var.
otuz dokuz kişi mi kaldı?
Sizin kaç? otuz yedi.
Ha bizi saymazsak otuz yedi doğru.
Hocam kaç leşiniz var?
bir.
Benim üç.
Allah affetsin.
Adamları ileride beni alamadılar ya. Bir de pompalıyla.
Oo. Burada var ya çok güzel ders anlatılır ya.
Nerede hocam?
Bu ne ya? Mınçıka. Mınçıka mı? Ha silah. Güzel silah.
Çıkar.
Vay M şey ne bu? Güzele benziyor. Aldım bunu.
Emir yüz Ben şu eve gideceğim. Vay girmişim zaten. Aa araba araba vurdum valla. Oh. Ağır kesici. Hocam ağır kesiciniz var mı?
Neyim?
Ağır kesici.
Ağır kesici mi?
Ağrı kesici pardon.
Ağrı kesici. Yani ger...
Hocam alan geliyor çabuk. Çabuk. Arabaya hocam alan geliyor.
Ne? Araba mı? Aha ne oluyor lan?
Hocam gelin gelin.
Oğlum bismillah. Aha çarpılıyor.
<laughs> Hocam canınız geliyor gelin.
Gidiyor canım gidiyor. Nereye geleyim? Aa Bilal.
Gelin yanıma gelin bak araç.
Ölüyorum Bilal. Aha biri var burada. Allah silahım yok dur.
Ezdik bekleyin.
Oğlum ben öldürecektim ya. Arabaya dur geliyorum.
Bir dakika adam var.
Adam mı var? Bilal ben gidiyorum.
Beş. Hocam canınızı bekleyin. Kalk kalk kalk. Bir dakika yanlış tarafa gidiyorum.
Aha nereye gidiyorum? Ova. Allah oğlum nereye gidiyor bu? Bilal sen mi götürüyorsun?
Hocam. Evet.
Oğlum ben sürmüyor muyum?
Bildi. Sürme, sürmeye basma. Canım çok ağır. Canım çok ağır.
Bilal ben iniyorum ya.
Değil mi? Allah çok
E biz ölüyoruz.
Ölmüyoruz hocam canımız gidiyor.
Niye canımız gidiyor? Baksana benim canım kalmadı ya. Ben bu canı pazarda mı buldum?
Alanda hocam canımız can basın. Can basıyor musunuz?
İndim. Ne yapıyor muyum?
Hocam can.
Can mı? Can mı? Aa cana.
Can basın.
Oo. Bastım. Bir tane daha basacağım. Of.
Heh.
Canım bayağı arttı. Kaç oldu bilmiyorum ama. Neredesin? Gide gidiyor muyuz? Gidelim Gaffur. Hadi birilerini bulalım. yirmi iki kişi kalmış. Nerede oldukları
Hocam benim önümde şeyler var mı? Mesela abi.
haritaya bakıyorum.
Haritaya bakıyorum.
Ya canım gitti.
Ben şu an niye kendi sesimi duyuyorum?
Ben şu an niye kendimi duyuyorum?
Bilal.
Hocam bir dakika.
Bilal.
Burada şey almam lazım. Araba bir dakika hocam şuradan şey almam lazım.
Bilal bana kendi sesim geliyor.
Bilal bana kendi sesi geliyor.
Onu kapatabilir misin?
Onu kapatabilir misin?
Efendim hocam?
Kendi sesim bana geliyor.
Kendi sesim bana geliyor.
Hocam biraz sonra düzelir.
Allah Allah.
Ödül niye alamıyorum? Heh.
Buraya niye geldik?
Buraya niye geldi?
Hocam ödül alacağım.
Ya benim sesim kendime geliyor Bilal.
Ya benim sesim kendime geliyor Bilal.
Bunu kapatmamız lazım.
Buldum hocam.
Efendim?
yirmi dört buldum.
Bir M dört yüz on altı. Gelin hocam mini var burada.
Ben neredeyim ya? Ha ben arabadayım. Hadi gidelim. Nereye gidelim? Adam var mı? Ha uçak geliyor. Uçağı, uçağı düşüreceğim tüfekle.
Hocam çabuk gitmemiz lazım. Hocam olmuyor. Gelin.
Ha olmuyor. Nereye geleyim?
Ya.
on yedi kişi kalmış. Nerede bunlar? Hadi bulalım şunları. Ha ödül.
Oo. Alan çok büyük ya.
Haritada görünmüyor mu bunlar? Dur oğlum nereye gidiyorsun? Bilal beni bıraktın.
<laughs> Hocam araba...
Hadi gidelim.
Hocam şu arabayı binelim.
Efendim?
Bu araba daha iyi. Bu arabaya binelim.
Hangi araba? Nerede araba? Ha. Aa! Hadi gidelim. Bunların nerede olduğu... Ha, alan daralıyor. Biz neredeyiz? Biz şu kırmızı mıyız? Biz ne, neredeyiz?
Aa, hocam. Ben de çok çok.
Ha biz şuyuz. Bilal alan daralıyor. Hasta.
Yağmur yağmaya başladı.
Efendim?
Yağmur yağmaya başladı.
Cami mi?
Yağmur.
Yağmur yağdı.
Yağmur yağıyor şu an.
Dışarıda mı oyunda mı? Ha oyunda.
Oyunda.
Bir şey diyeceğim. Merkeze kadar gidelim, alan daralıyor.
Hocam S K S isterseniz.
Efendim? Efendim?
S K S K S.
F K S mi? F K S ne?
Hocam gelin buradan bak işaretledim.
Niye işaretledim bunu?
Bak şu. Bir, bir bakın S K S var.
Alayım mı?
Alabilirsiniz. Alın hocam o şey keskin nişancı için.
Aldım. Gidelim mi artık?
Şimdi dür, en iyi dürbünü şey takın oraya, ona takın. Hocam alan geliyor.
Dürbünü ona dürbünü ona takamam. Bilmiyorum çünkü. Ama hadi gidelim. Bak dediğin gibi alan geliyor.
Alan bizim sesimizi bırakın, bırakmadı ya.
on dört kişi kalmış. Vay be, daha dün gibiydi.
Oo.
yüz kişilik on dört kişi kalmış.
Çabuk bitiyor Allah. Bir ödülüm daha vardı onu almıyor.
Bilal aynen öyle, düz git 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 hastaneye kadar gidelim.
Ama oraya bir şey lazım. Bir dakika bakın. Dağa çıkalım hocam dağa.
O, hı? Dağda biri, biri var.
Dağa çıkalım.
Oğlum kimse kim olacak dağda? Aha. Bilal arabayı kırdın. Aha araba arabadan ateş çıkıyor Bilal.
Arabayı ateş çıkmıyor. Turbo hocam o.
Ha turbo mu?
Turboya basıyor.
Ama bir şey diyeceğim.
Adam var hocam adam.
Nerede? İnelim mi?
Bir dakika. İnin. Ben bakayım şöyle. sekiz x dürbünüm yok.
Nerede ya ben?
Hocam gördüm adamı.
Alan geliyor Bilal.
Kim öldü? Adamı kim öldürdü? Adamı görsem var ya.
Ya biz binelim gidelim, boş ver.
Hocam bizi onlar görür. Ben daha çıkmayacağım. Aa adam. Bu eve tutalım hocam.
Ne?
Şurada. Eve tutalım.
Eve mi çıkalım?
Tutalım tutalım.
Bence hastaneye gidelim.
Tamam hocam bir dakika. Aha adamı gördüm valla.
Nerede? Hadi ateş edelim.
Araba var. Bekle.
Şu değil mi ya?
Şurada bir adam var gözüküyor.
Nerede?
Burada.
Yattım yere hemen. Ya da oturdum. Aha ateş ediyorlar. Bilal ateş ediyorlar. Bilal ölüyorum. Allah.
Hocam bir dakika.
Bilal öldüm.
Ben de öldüm ya.
Bilal öldüm ya.
Hocam dedim adam var ya.
İlk o... Efendim?
Dedim adam var.
Onu biz de fark ettik Bilal'cim ama bir şey yapamadık. Ee, ilk ona girdik. Tebrik ediyorum seni ve kendimi. Güzel bir oyundu. Bir dahaki oyunda görüşmek üzere.
Hocam.
Kendinize iyi bakın.
Tamam.